Pışık.
İyi geldin mi?
Bu benim.
Gel koçum gel.
Baba polis olacağım. Baba.
Ya asker alıp şu gizli yere gidelim mi?
Evet.
Şu gizli yer varmış, beni oraya gö- götür bakayım. Askerler girebiliyormuş sadece.
Aa. O zaman al şu kıyafetleri. Eh.
Ee, ha.
Bu mu?
Evet, senin rengin niye bembeyaz? Üşüttün mü sen? Hasta mısın? Re- Bembeyaz olmuşsun. Asker, asker dürbünsüz olur mu asker bak.
Baba.
Huu, dürbünler yere bakıyorum.
Baba.
Birisi etrafımda dolaşıyor. Kim lan bu?
Kız.
Seni görüyorum.
Ben başta ben baba bir şey diyeceğim.
<clears throat> Bak dürbünle baktım sana. Ha.
Biz bundan alacağız ama sen geleceksin buraya oturacaksın, tamam mı?
Nereye, arkaya mı?
Evet.
Tamam hadi oturacağım.
Rahat ol asker.
Emret komutanım.
Geldik bu sayılır arkadaşlar.
Gizli yer yakın mıydı bu kadar ya?
Oğlum benzinlikte. Şimdi diyeceksiniz ki, baba sen diyeceksin ki şimdi, komutanım biz buraya benzin almaya mı geldik diyeceksin.
Komutanım biz benzin almaya mı geldik buraya?
Hayır, takip et beni.
Nereye gidiyoruz komutanım? Beni bilmediğim yer... Ana bu ne? Kapı açıldı burada. Aa kapandı. Aa açıldı. Komutanım ben içeri girdim.
Çabuk dışarıya çık asker.
Neden?
Bak ben ben senin komutanım, ben de düzgün konuş.
Neredesiniz komutanım? Yanınıza geleceğim.
Buradayım. Arabada.
E, gizli yere girmeyeceğiz mi komutanım?
Girmeyeceğiz.
E, sadece kapıdan bakmaya mı geldik?
<laughs>
Ama olmaz ki komutanım böyle.
Bak vallahi seni araçtan atarım, kaçarım giderim valla.
Allah Allah. Ya komutanım demek ki içeriye girmemiz gerekiyor.
Ne?
Komutanım hemen bakıyorum etrafta suç unsurları var mı? Asayiş Berkemal komutanım. Çevre temiz. Her yer güvenli. Girebiliriz komutanım. Bizi takip eden kimse de yok.
Gir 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 gir.
Gir gir çabuk, kimse görmesin gizli yeri. Bu neymiş? Agency. O ajanlık diyor.
Oo.
Oo. Komutanım burada neler var böyle? Uy, kontrol odası. Nereye çıktım ben? Burada niye kırmızı ışıklar var?
Nereden bebeğim?
bir, iki, üç, dört. Bunlar ne komutanım?
Ben yerden bebeğim.
bir, iki, üç, dört. beş, altı, yedi, sekiz.
Bana niye siyah alsana.
Ha?
Benim gibi eline siyahı böyle.
Komutanım bunlara basıyorum basıyorum bir şey olmuyor.
Ya bir şey. Bunu basarsam böyle olur. Çekeyim ben.
Neyi açtık biz komutanım?
Bir şey deneyeceğim.
<clears throat>
Durun. Bir şey duruyor sanırım.
Aa, bu da maviydi, beyaz oldu komutanım. Niye böyle oldu? Aa, bir yerler açılıyor. Bunlar beyaz oldu.
Abi bir şeyler oluyor sanırım.
Bunlar beyaz olunca ne oluyor komutanım?
Ben yerden bir ben ya.
E sen komutan değil misin?
Baba abicim bir şey diyeceğim. Ya bence buralar yıllar önce oldu ya oyunda baba.
Allah Allah, bu beyaz olmadı komutan. Bir numara.
Sessiz sessiz ol.
Bunlar ne komutan?
Ses.
Hii, dışarıdan patlama sesleri geldi komutanım.
Koş lan.
Ateş ediyorlar.
Lan çabuk koş. Lan sen şimdi yapacağın işi.
Banka soyuluyormuş komutanım. Kanka bankaya gidecektik. Nereye gidiyoruz biz?
Ya bilmiyorum. Ha banka orada.
Okula, okula mı götürüyorsun bizi?
Ben göstereceğim. Abi banka orada işte.
Geldik mi komutanım? Hii, burada bir F şeyler var.
Evet.
Jiple yanaşmışlar buraya. Hayırdır?
Çabuk içeriye gir.
Arka taraf güvenli komutanım.
Abicim.
Bankamatik de sağlam.
Ya ama ben, ben,
Üst kata bakalım çabuk.
ben, de, ben, ben buraya bir bomba koyacağım. Artık ne olur ne olmaz.
Pat, patlatalım komutanım. Patlatabiliyor muyuz?
Patlatırız ya.
Ateş etsek. Kapıya da bir şey olmuyor ya. Nasıl bomba koyacağız komutanım? Bombamız var mı? Tamam. Komutanım herhalde büyük bir ihtimalle bankayı soyamadılar.
Evet.
Da bizim kamyonu bina... Ana bizim kamyonu götürüyorlar.
Ne?
Komutanım kamyonu çaldılar.
Anne.
Vallahi gidiyor kamyon bak.
Ben işte.
Aldılar kamyonumuzu. Hi, yayan kaldık.
Ben
Biz de bunu takip edelim komutanım.
hemen attım.
Atladım hemen hadi.
Hemen götür beni.
Ben mi götüreyim sen mi götüreceksin? Sağdan git komutan.
Peşlerine düşelim, bizim şeyimizi çal. Sağdan git dedim. Geri gel. Tamam. Dön şimdi. Komutan çekil, ben süreyim ya.
Ya dur. Asker aracı alalım. Bak baba, bundan önce sen de buraya oturacaksın. Ondan sonra bombalayacağım, tamam mı?
Dur komutan, geliyorum.
Dur, şöyle yapacağım. Heh. Bindin mi?
Bindim komutanım.
Dur, oraya gel. Binmedin.
Bindim.
Yok. Buraya bineceğim ben.
Oraya nasıl bineceğim?
Oraya zıplayabilirim. Bak şimdi sen siyahı bırak.
Ha oldu komutanım.
Gördün mü? Hadi, hadi peşlerine düşelim.
Gördüm komutanım. Aynen.
Sen bana bir yol ver. Yol tarifi ver.
Soldan git komutanım.
Hı. Tamam.
Soldan git, soldan. Düz git.
Ya ben arabanın rengini değiştireceğim.
Komutan sen araba rengini değiştirme kadar kaçtı bunlar ya. Nasıl hesap vereceğiz şimdi? Kamyonumuzu kaçırdılar. Yok, bulamıyoruz.
Vay.
Saklanmışlar, garaja sokmuşlardır onu. Sökmüşlerdir parçalarını şimdiden. Oho.
Biz Brookhaven oynuyoruz şurada değil mi baba?
Hadi artık yeter ama gideceğim ben, şöyle çıkacağım. Şimdilik yeter.